Ya bu manyaklıktan konuşmak istiyorum biraz. Size böyle bir açılış yapmak istemezdim ama ya bu scooterları görünce dayanamadım. Ya arkadaş, bunlar nasıl bir beladır ya? Yani siz böyle motosikletleri kınadınız. Allah size aha daha beterini verdi. Düz yol dinlemiyor, ters yön dinlemiyor, yaya geçidi dinlemiyor, onu dinlemiyor, bunu dinlemiyor. Ekipman yok. Hiçbir şey yok anasını satayım. Ben anlamadım ki. Ya buna binen canına da kıymet vermiyor demek. Böyle bindiklerine göre bir de. Özellikle yani ters yön bilmem ne cart curt. Vallahi enteresan ya. Arabaların arasında bir anda scooter beliriyor. Kaldırımda scooter, yaya geçidinde scooter. Böyle olduk olmadık yerlere bırakıyorlar ya. Bunların bir park yeri ya bazı yerlerde var, bazı yerlerde yok. Kaldırıma motor park ediyor diye şikayet ediyorlar. 10 tane scooter park ediyor. Atıyorlar bir de yerlere. Vallahi bilmiyorum ya buna nasıl bir düzenleme gelir ama daha çok insan ölür, ben söyleyeyim. Bu şekilde daha çok insan ölür.
Sağa dönerken görmedin ya aynayı.
Dayı ölecekti ya. Harbi ölecekti yani.
Ayna yok, göremiyorum ben. <laughs> Abi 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 diyor. <laughs>
Kim lan?
Martı ile geçti ya keltek.
Martıcı ya. Michelin
Görmedim ki.
İlk senin sen döndün biraz şeyde kaldı, bu zaten hiç görmüyor. <laughs> Üstüne bir de ben kırdım, üçümüz de herife takla attırıyorduk aslında.
Allah Allah. Demin onu anlattım bak kameraya.
Harbi.
Dedim ya vlog çekmeyecektim. İki tane ters yönden bir tane sol şeritten giden martıyı görünce dedim ki
Mallar abi, senin ne işin var orada ya?
ya saçma sapan.
Seni hiçbir şey duymuyorum, görmüyorum.
Ben koruyucu ekipman zaten yok, hiçbir şey yok.
Motoruna bak ne güzel nizami fotoğraf koymuş.
Hayda tamam mı lan Allah.
Sen fotoğraf paylaştın ya bizim iki şey Kefken'e gittiğimizde.
He.
Eskişehir'e çıkıyor. Şey diyor. Beni niye dışladınız abi diyor. Benim motorum niye yok. Oğlum dedik sana yanına çek diye diyor. Çok sıcak diyor.
<laughs> Goldwing'li Onur. Yamuk park etmişsin. Düz değil.
Allah yaprağı.
Ay kapatayım. Kapatacağım. Belki vlog'a devam ederim, bilmiyorum.
Ara gaz
Aha geldi, vallahi geldi. Yavrum benim ya. Buraya mı geleceksin? Buraya oturan olurdu belki, yana bıraksaydın. Kardeşim böyle oturmak istiyorum.
Ne yapıyorsun? Selam millet, ne yapıyorsun? İyi.